Özen T V'den merhaba. Şimdi PROHEL Asura motosiklet mont tanıtımı ile beraberiz. C E onaylı PROHEL Asura mont, İtalyan tasarıma sahip, genellikle dik oturuş pozisyonlarındaki touring ve enduro motosiklet kullanıcıları için geliştirilmiş bir model. Dış yüzeyine baktığımızda darbelere ve sürtünmelere karşı dayanıklı Duratex altı yüz D Cordura kumaş kullanılmış. Montun iç kısmına geldiğimizde su geçirmeyen termal ve hava alabilir içlik bulunmakta. Bu sayede kış aylarında sıcak, yaz aylarında çıkarıldığında ise ferah bir sürüş sunmakta. Koruma kısımlarına baktığımızda Avrupa onaylı C E, E N on altı yirmi bir sertifikalı omuz ve dirsek koruma, sırt kısmında ise soft koruma kullanılmış. Ayrıca sırt kısmına Betac sırt koruması da takılabilir. Cep kısımlarına geldiğimizde alt tarafta iki adet hem fermuarlı hem cırtlı, üst tarafta ise iki adet sadece cırtlı olmak üzere dört adet dış cep bulunmakta. Montun bel bölgesinde ve kol bölgesinde ayarlanabilir cırtlı kayışlar bulunmakta. Bu sayede montu üzerinize tam oturacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ön kapama sisteminde oldukça kaliteli Y K K fermuar sistemi kullanılmış ve bu fermuar sisteminin hemen üstünde rüzgar girişini engellemek için cırtlı bir katman bulunmakta. Yaka kısmında ayarlanabilir çıtlı bir yaka kapama sistemi de kullanılmış. Montun bilek kısmında uzun eldiven kullananlar için fermuarlı ve cırtlı bilek kısımları bulunmakta. Bu sayede eldiveninizi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Montun şerit ve logo kısımlarında reflektif şeritler kullanılmış. Bu sayede gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi kolaylıkla fark ederek güvenliğinizi arttırmakta. PROHEL Asura modeli dik oturuş pozisyonlarındaki enduro ve touring motosiklet kullanıcıları için dört mevsim tercih edilebilecek ideal bir model. Montun diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.